1978 Düzce Çilimli doğumluyum. 2015 yılında markalaştım. Kendi markamı oluşturdum. Şu an dış ülkeye olmak üzere çeşitli yerlere ihracatımız da var. %50, %60 civarında ihracatımız var. Bu da çoğunlukla Afrika ülkelerine yapıyoruz ihracatı. Adana'dan özel mısırlardan alıp sonra burada silolarımız var. Silolarda muhafaza ediyoruz. Taşta yaptıktan sonra eleklerimiz var. Eleklerde unu bir tarafa, işte kepeği bir tarafa olmak şartıyla o şekilde devam ediyoruz. Tabii hijyen bu işte çok önemli olduğu için çok dikkat ediyoruz. Paketlemedikten sonra kendi araçlarımızla müşterilerimize hizmet veriyoruz. Yani burada nerede, hangi ilde, hangi ilçede, nerede isterlerse oralara mallarımızı getiriyoruz.